İbrahim amca geçmiş olsun.
Sağ olun efendim.
İyi misin?
Çok şükür, Allah'ıma çok şükür. Hepinizin eller, el değil de gözlerinden öperim. Bütün personeli.
Hastamız İbrahim Bey 87 yaşında, bize polikliniğimize karın ağrısı, sırtta ağrı şikayetleriyle başvurdu. Yapılan tetkikler sonucunda aort damarında, bu şah damarlarının çıktığı bölgede ve yine karın aort damarında baloncuk olduğunu tespit ettik. Buna yönelik de tedavimizi planladık. Yaşı ileri olduğu için hani açık ameliyatın bu yaş grubunda çok yüksek riskli olacağı için kapalı yöntemi öncelikle düşündük. Tabii bunu yapmak için de aort damarındaki bu şah damarlarının çıktığı bölgede olduğu için öncelikle başka bir ameliyat yapmamız gerekiyordu. Buna tıp dilinde debranching yöntemi ya da dalsızlaştırma yöntemi deniyor. Öncelikli olarak hastamızın normal olan aort damarı kalpten çıkış bölgesinden tüm beyine giden şah damarlarına ve kol damarlarına suni damarla önce bypass ameliyatını yaptık. Tabii bu işlemi de göğüs kafesini boylu boyunca yarmak yerine yine 5 santimetre küçük bir insizyondan yaptık. Ve işimizi beyine giden damarları önce garantiye aldık. Sonrasında ikinci seansta ise yine kasıktan anjiyografik yöntemle girerek kasıktan o baloncuk olan damar kısmına içeriden stent yerleştirdik. Bu şah damarlarını içerecek şekilde bir stent yerleştirdik. Sonrasında da karnındaki aort damar baloncuğuna da yine aynı şekilde stent yerleştirdik ve tedavisini başarıyla tamamladık. Çok şükür bir sorun da yaşamadık, komplikasyon da olmadı. Bunlar çok büyük ameliyatlar. Komplikasyon yani istenmeyen olayların çok görülebileceği ameliyatlar. Ama amcamız maşallah bu yaşına göre gayet iyi bir şekilde bu işleri kaldırdı. Bu sonuçta içerisinde bir saatli bomba taşıyordu hastamız.
Riskli olması.
Hem o beyine yakın kısımda ve hem karnında. Sonuçta bunlar bir noktada artık büyümeye devam ettikten sonra patlama tehlikesi taşıyor. Amcamız da zaten bu patlama noktasına ulaşmıştı. Yani her an her yerde patlayabilir ve hayatını kaybedebilir. Hatta bir sağlık kuruluşuna bile başvuramayabilirdi. Çok şükür biz bunu önceden tanısını koyduk ve aşamalı olarak da tedavisini gerçekleştirdik.
Bu tür ameliyatlar tabii ki ağır ameliyatlar. Hastamız İstanbul'a da gitmiş bununla da ilgili ama hani bize güvenmiş ve tekrardan bölgemizdeki bölgenin insanı zaten amcamız da karar vermiş burada ameliyat olmaya. Periferde böyle güzel bir şeylerin yapılıyor olması ve bunu hastalara bizim hizmet olarak sunuyor olabilmemiz bizim için gayet güzel bir şeydi ve bu devletimizin ne kadar hani büyük olduğunu ve ne kadar bu işlerin güzel bir şekilde yapılmasında bize faydalı ve yararlı olduğunun bir göstergesidir. Onun için hani Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde böyle güzel işlerin yapılıyor olmasını biz her zaman elimizden geldiğince hastalarımıza paylaşmaya çalışıyoruz. Bu konuda da hani bölge halkına elimizden çaba, gayret, ne imkanları geliyorsa bunu hiçbir zaman esirgemiyoruz ve gayet bir şekilde de yapmaya çalışıyoruz.
Sadece benim Prostat üzerine bir benim rahatsızlığım vardı. Prostat üzerine.
Prostat, evet.
Ondan sonra bana dediler ki sende prostat değil, şah damarlarında bir anomaluk var. Ameliyat gerekiyor. Ameliyat olmazsan hastane içerisinde icabında şey olsa kurtaramazsın diye. Ardeşenliyim. Oradaki bazı arkadaşlar ya o etme, senin paran var. Niçin buraya şey diyorsun? Git profesörlere teslim ol falan. Tuttum. Ulan benim peşimde konuşmasınlar buna. Öldükten sonra dedim de. Gittim İstanbul'a. Üçüncü günü tekrar döndüm. Bugün 15 gündür. Çok şükür bugün taburcu oluyorum. Nasıl ameliyat ettiler, beni ne ettiler hiçbir şeyden haberim yok. Rahat duruyorum.
Şu an iyisin. Sağlığın sıhhatin yerinde.
Çok çok şükür. Bir yerde bir acı çektiğim yok bir yerde. O kadar bu yaşta o kadar da olacak.
Evet.
Durum öyle. Yani bütün personelin gözlerinden öperim.
Aynen. Onu da merak eder okusun bunu. Aynen. İbrahim amca nasılsın, iyi misin?
Çok şükür, çok şükür. İyi, çok şükür.